Peşine varlık yokluktan, akıl sarhoşluktan iyidir. Varlık yokluktan iyidirden maksat arkadaşlar şudur. Yani fakirliktense zenginlik daha iyidir anlamındadır. Ne demek şimdi? Fakirlik herkesin bünyesi kaldırmıyor. Hele bizim memleketin insanları hiç bünyesi kaldırmıyor. Yaptıkları ilk iş Allah'a isyan etmek. Evet. Ben niye işte param yok, bu niye benden daha zengin? Vay efendim bilmem ne. Ben işte gecekondularda yaşıyorum, kiralarda sürünüyorum. Şu herifin diyor tipine bak diyor, şuna bak diyor, 3+1 bilmem nesi var. Onun arabası var, bilmem ben de hiçbir şey yok. Ben otobüse işe gidiyorum. Ben bunu hak ediyorum. Ya arkadaşım bir sus ya, bir sabret ya. Ben nasıl sabredeyim ya 60 sene 70 sene ya. Bu aralar ölüm çok aklıma geliyor. Allah biliyor. Öleceğim gideceğim herhalde. Bilmiyorum.
Allah muhafaza hocam.
Allah hayırlı uzun ömürler versin.
Amin.
Hepimize. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne buyurur? Sizin en hayırlınız ömrü ve ömrü uzun ve ameli güzel olan. Ömrü uzun, ameli güzel olanlar en hayırlınız. Allah biliyor, bu aralar ölüm aklıma çok geliyor. İnşallah ölmeyiz lan. Daha işimiz gücümüz var lan inşallah. Rabbim hepimize hayırlı uzun ömürler versin. Amin. Ama işte düşünüyorum şimdi ya, fakir ölmek var, zengin ölmek var. Nasıl öleceğimizi de bilmiyoruz. Fakir ölsen ayrı dert, zengin ölsen ayrı dert. Fakir ölsen acaba isyan ettik mi? Zengin ölsek ulan ne hesap vereceğiz? Verecek hesabımız yok. Aman ya Rabbi ya. Fakirlik çok ayrı bir şey. Niye fışırdıyor muymuş? Tamam. Şimdi geldik mevzuya. Diyor ki akıl sarhoşluktan iyidir. Ne demek akıl arkadaşlar? Rabbimiz Celle Celaluhu hayvanlarla insan neyle ayırdı arkadaşlar? Akılla. Evet. Akılla ayırdı. E şimdi diyor bir köpek var diyor, insandan akıllı. Tövbe estağfurullah kardeşim, saçmalama ya. O eğitimli ya. Rabbimiz Celle Celaluhu onlara o özelliği vermiş. Öyle denir. Özelliği ver. Papağan da konuşuyor. Ne diyeceksin şimdi? Papağan evliya mı oldu yani? Allah Allah. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bütün hayvanlarla konuşuyordu. Süleyman Aleyhisselam konuşuyordu. Sahabeler de hayvanlarla konuştu. Geçen bir tanesi benim bir tane yorum, videonun altına yorum yapmış. Bir şey olmuştu. Sen diyor öküzlerle konuşur halledersin diyor. Bak. Bununla alakalı bir kıssa anlatmıştık. Sahabelerle alakalı. Onun altına yazmışlar. Ya elhamdülillah ben şundan ümidim var. Allah biliyor. Çünkü hani Rabbinizin kimse, Rabbimizden sakın da rahmetten ümidi kesmeyin. Benim Allah biliyor tek ümidim şu. Bir Allah'ın işte düşmanlarına düşmanlığım var. Bir de böyle ben ayet hadis konuştukça bana saldırıyorlar ya. Diyorum inşallah diyorum Rabbim Celle Celaluhu bu sebepten diyorum yani bir beni affeder diye bir ümidim var. Yoksa hani amelden amelden. Çünkü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bile bak Habibim diyor, sevgilim diyor, sevdiğim diyor Rabbimiz Celle Celaluhu. Ama Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bile amellerinden sebep cennete giremiyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın amelleri cennete girmesine yetmiyor.
Allah dostlarından biri 500 sene ibadet etti. 500. Öyle böyle değil. Rabbim Celle Celaluhu nazlı kullarından. Cebrail aleyhisselam geldi, dedi ki Allah Celle Celaluhu senin canını alacak. Bak öyle bir kul ya. Allah canını alacak diyor. Vaktinde oldu. Nasıl ölmek istersin? Diyor ki secdede canımı alsın. Secdede. Hatta kitaplarda geçer. O Allah dostunun secdedeki hali şu anda dünyada bulunamayan bir adada. Kitaplarda var bu. Şimdi buna da uydurma derler ama neyse. Biz onun lafına bakarak iş yaparsak sohbet yapmayız. Bu Allah dostu hesaba çekiyor. Bu hadis-i şerif Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam anlatıyor. 500 sene ya. Sırf ibadet. Rabbimiz diyor ki mahşer meydanında diyor ki senin diyor amellerinle mi seni hesaba çekeyim yoksa rahmetimle mi? Şimdi Allah dostu Allah'ın nazlı kulu diyor ki ya Rabbi 500 senelik ibadet, kendi kendine düşünüyor. Diyor 500 senelik ibadetim var. Ya Rabbi diyor beni diyor ibadetlerimle diyor hani hesaba çek. Tamam diyor. 500 senelik amelini terazinin bir tarafına koyuyorlar. Rabbimiz buyuruyor ki meleklerine ona verdiğim nimetlerden bir tanesini diğer kefeye koyun. Koyuyorlar. O nimet şaha kalkıyor. Ne nimeti biliyor musunuz? Bir günlük gözünün görme nimeti 500 senelik ibadetten ağır basıyor. 500 senelik ibadetten bir günlük gözünü görme nimeti. Şu ne kadar büyük nimet, haberiniz var mı arkadaşlar? Gide millet karanlıklarda geziyor, görmüyor. Aman ya Rabbi, çok büyük nimet. Diyor ki ya Rabbi affet, ben ettim sen affet. Diyor ki ey kulum, benim rahmetim olmasa hiçbiriniz cennete giremezsiniz. Allah Allah. Akıllı Allah Celle Celaluhu'dan korkan, onun emir ve yasaklarına en güzel uyandır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne diyor? En çok akıl sahibi, akıllı olan kişi ölmeden önce ölüme hazırlanandır. Ölmeden önce ölün. Ölmeden önce ölün arkadaşlar. Evet. Şunu yapın ya. Bir gün yatağınıza yatın. Işıkları kapatın, perdeleri kapatın, zifiri karanlık yapın. Kendinizi kabirde hissedin ya. Ne hesap vereceksin Allah Celle Celle? Ne hesap vereceksin be? Konuş bakalım. Bak geçen hafta iki tane cenazem vardı. İki kişi yakın akrabam kardeşim. İkisinde bak kendi ellerimize toprağa verdik. Bakıyorum öyle derin 2 metrelik çukur. Tahta kapatıyorsun, toprak atıyorsun. Bilmem ne yapıyorsun. Herkes gidiyor, baş başa kalıyorsun. Ne hesap vereceksin? Ey gidi ey. Akıllı olun, akıllı. Akıllı, nefsini hesabına çeken ve ölümden sonrası için amel edendir. Tirmizi. İnsanların yaptıkları hayırların mükafatı akılları nispetinde verilir. Allah Allah. Akıllı olun diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Akıllı davranın. Müslüman adam akıllıdır ya. Hakikaten bak. Gerçekten şurada bak bunu hep söylüyorum size. Size bir zikir öğretiyorum burada. Yani amel edeni çok nadir görüyorum ya. Gerçekten bak üzülüyorum buna da. Mesela bir amel öğretiyor şurada. Soruyorum yapan var mı? Yok. Hiç bakıyorum orada değiller. Ya bir gün bir sohbette Dedim ki arkadaşlar, bir kimse namaz kıldıktan sonra oturduğu yerden kımıldamadan Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah ve allahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Zaten bunu her namazdan sonra söylüyor muyuz arkadaşlar? Söylüyoruz. Müezzin söylüyor, bize tekrar etmemiz lazım. Müezzine güvenmeyin yani. Zaten kalkmıyoruz. Bak sohbette adamın gözünün içine baka baka böyle böyle dedim. Peşine zaten namaz vakti. Namaz kıldık. Adam bunu okumadan kalktı gitti ya. Abi nerelere gideceğiz ya? Hiç mi akıl yok ya? Peki sevabı ne? Hazreti Ömer radıyallahu anh rivayet ediyor. Diyor ki kim bu zikri yaparsa denizlerin köpükleri kadar da günah olsa dökülür. Yapın da her namazdan sonra. Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Bitti. Peşine Ayetel Kürsi. Peşine 33 Subhanallah, 33 Elhamdülillah, 33 Allahu Ekber. Sonra La ilahe illallah vahdehu la şerike leh, lehul mülkü ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir. Subhane rabbiyel aliyyil a'lel vehhab. Bakın arkadaşlar, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam duadan önce Subhane rabbiyel aliyyil a'lel vehhab. Mesela bazı camilere gidiyorum, müezzinler farklı farklı şeyler söylüyor. Sünnet olan o değil. Sünnet olan Subhane rabbiyel aliyyil a'lel vehhab bu. Farklı farklı bazı müezzinler bir de uzata uzata söylüyor. Ya artık senin lüzum yok kardeşim. Sünnet olan bu. Tesbihatlarda Sübhanallah velhamdülillahi. Ne oluyor oğlum ya? Ben abi anlamıyorum. Hele bu işte Süleymaniye, Ayasofya, Sultanahmet oralarda ya müezzinler yapmayın ya. Kebiran vahiden la ilahe illallah Allah ya Rabbel alemin. Abi Mahmud Efendi Hazretlerimiz Kuddise sırrı buyuruyor ki Subhanallah, elhamdülillah, Allahu Ekber deyin. Abi hadi tamam o zikri de yaptın. Niye bu kadar uzatıyorsun? Gözünü sevdiğim ya. Adam sondaki işte la ilahe illallah başına zikri okuyana kadar ben zaten duayı bitiriyorum. Öyle uzatıyorlar. Babacığım yapmayın Allah aşkına ya. Ya ne gerek var? İmam zaten selam verene kadar 8 tane ettehiyyat okursun yani. Allah aşkına ya lütfen. Nereden nereye geldi? Konuşturan Allah Celle Celaluhu. Hiç burada yazmıyor bunlar yani. Bunlar yazmıyor. İşte Rabbim konuşturuyor işte. Bir yerden birilerine subliminal mesaj gidiyor. Bizi izleyen imamlara, müezzinlere buradan selam söylüyoruz arkadaşlar. Kusura bakmayın yani. Hiç acımam, saydırırım valla. Evet. Kişi ilmi ve aklı sayesinde kurtulur. İlmi ve aklı sayesinde kurtulur arkadaşlar. Peşine Allah Celle Celaluhu indinde en kıymetsiz, akılca en üstün olanıdır. Akılca en üstün olanınızdır. Kıymetliniz. Allah Celle Celaluhu'nda en ama en kıymetliniz. En akıllı olandır. Arkadaşlar buradaki en akıllıdan maksat dediğimiz gibi nedir?
Ölüme hazırlanan, ahirete hazırlanan, kabre hazırlanan, daha başka bir şey saymaya gerek var mı? Bence yok.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.